Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda masamızda gerçekten sahip olduğu özelliklerle beraber çok özel bir dizüstü bilgisayarı bulunuyor. Bu cihaz şu an dünyanın en güçlü dizüstü bilgisayarlarından biri ve hatta 14 inç boyutlu ekran taşıyan laptopları arasında şu an en güçlüsü. Bu videomuzda ASUS ROG Zephyrus G14'ü önemli özellikleriyle beraber inceleyeceğiz. Asus'un ünlü ROG ailesinin en güçlü dizüstü bilgisayarlarından biri olarak karşımıza çıkan ROG Zephyrus G14, tasarımsal detaylarıyla olduğu kadar sahip olduğu donanım bileşenleriyle de tam bir güç unsuru olarak dikkati çekiyor. ASUS ROG Zephyrus G14 içerisinde yer alan Ryzen 9 işlemci ve Max-Q tasarımlı Nvidia GeForce RTX 2060 ekran kartı ile beraber yüksek performans beklentisi içinde olan hem oyuncular hem çalışan kesim profesyonel kullanıcılar için tatmin edici bir model oluyor. Tüm bunları sadece 1.6 kilogram ağırlığı ve kompakt tasarımla sunması da cabası oluyor. Şimdi gelin hep birlikte ROG Zephyrus G14'ü önce tasarımıyla yakından tanıyalım. ROG Zephyrus G14 tasarımıyla fazlasıyla özel bir model. Tasarımda tabii ki en dikkat çeken taraf cihazın arka kapağı oluyor. Asus ROG Zephyrus G14'te Anime Matrix LED tasarımını benimsemiş. Kapakta LED nokta vuruşu tasarımıyla bambaşka bir deneyim yaşatan laptop bu alanı kişiselleştirme olanağı tanıyor. Laptopta bulunan Armoury Crate yazılımı üzerinden bu alana istediğiniz metni yazabiliyorsunuz. Biz Chip Online yazdık mesela. Siz burayı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yine ROG teması görsellerinden birine yer verebiliyorsunuz burada. Böylece bu laptopun tasarımında tamamen kişiselleştirebileceğiniz bir alanınız oluyor. Bu Anime Matrix LED alanda tam 6536 LED konumlandırılmış durumda ve bu özelleştirilebilir alanla beraber bugüne kadar gördüğümüz laptoplardan daha farklı olması da Zephyrus G14'ü özel kılıyor. Bu arada Armoury Crate yazılımı üzerinden sadece bu kapağı özelleştirmediğinizi, laptopla ilgili pek çok ayarı da bir arada burada görebildiğinizi ve ayarlayabildiğinizi de söyleyeyim. Bu alanda laptopun fan ayarlarını yapabiliyorsunuz. İşlemci ile ekran kartı ve tabii ki sıcaklık kontrollerini bir arada görebiliyorsunuz. BIOS kontrollerinde gene keza bulunabiliyorsunuz. Hatta Armoury Crate yazılımı üzerinden oyun fırsatlarını da görebiliyorsunuz bir arada. Düşük fiyatlarla oyun da satın alabiliyorsunuz. Oyun kitaplarınızı düzenleyebiliyorsunuz, zenginleştirebiliyorsunuz. Gerçekten başarılı bir yazılım olmuş burası. ROG Zephyrus G14'ün tasarımına ilişkin bir diğer önemli nokta ise Ergolift menteşe tasarımı oluyor. Laptopun kapağı arkasında bulunan uzantı ile beraber siz kapağı geriye doğru yatırdığınızda klavyede yazı yazmak için uygun açı sağlanıyor. Böylece yazı yazarken gayet ergonomik bir çalışma ortamı yaratılıyor bu Ergolift menteşe tasarımı sayesinde. Yine ayrıca arka tarafta yarattığı açı sayesinde hava akışı da sağlanmış oluyor. Böylece soğutma iyileştiriliyor ve yerleştirilen hoparlörler de hatta daha iyi bir ses deneyimi sağlıyor. ROG Zephyrus G14'ün fazlasıyla kompakt yapıda bir laptop olduğundan bahsettim. Sadece 1.6 kilogram ağırlığında olması ve bu hafiflik karşılığında malzemeden kaçınılmamış olmasının büyük artı puanı olduğu laptopta ince ekran çerçeveleriyle beraber 14 inç boyutunda olmasına rağmen daha geniş bir görüş alanı sağlayan bir ekrana imza atılmış. Ekranın gövdeye olan oranını tam %85 olduğu laptopta panelde üst seviye özellikler içeriyor. 14 inç boyutundaki bu geniş görüntü sağlayan ekran 2560'a 1440 piksel çözünürlüğünde görüntü üretiyor ve sRGB renk gamutunun %100'ünü kapsıyor. Böylece yalnızca oyuncular için değil, fotoğraf ve görsel tasarım işleriyle uğraşan kullanıcılar için de gayet ideal bir kompakt bir dizüstü bilgisayar haline alıyor. QHD çözünürlüğündeki IPS panelde oluşan bu ekranda LED arka aydınlatmalara yer verilmiş olmasının yanında tazeleme hızı seçeneği de bulunuyor. Eğer sizin için akıcı bir oyun deneyimi önemliyse 120 Hz'e kadar tazeleme hızı seçeneğiyle tercih edebiliyorsunuz. Böylece Adaptive Sync özelliği ile beraber ekran yırtılmalarını ortadan kaldırmak ve oyun deneyimini daha akıcı hale getirmek için yenileme hızını ekran kartının ürettiği kare hızıyla senkronize edebiliyorsunuz. ROG Zephyrus G14 hem oyunculara hem profesyonel kesim kullanıcılara iyi oyun oynayabilmek ve iyi iş yapabilmek, ancak bunu kompakt bir tasarımla bir araya getirmek isteyenlere hitap eden bir dizüstü bilgisayar. Yüksek performans sadece oyuncular için gerekli olmazken özellikle son dönemde dijital içerik üretimi tabii ki mobil ortama inmiş durumda ve buna bağlı olarak da herkesin ihtiyacı daha mobil ancak daha güçlü bir bilgisayar oluyor. ROG Zephyrus G14'te AMD'nin önemli Ryzen modellerinden 7 nanometre mimarisine sahip Ryzen 9 4900HS işlemcisi yer alıyor. 8 fiziksel çekirdek ve 16 threadli olan bu işlemci ürettiği yüksek performansın yanı sıra mobil platformda güç tüketim konusunda da büyük iş çıkartıyor doğrusu. Taban frekansta 3 GHz'de çalışan Ryzen 9 4900HS boost performansı ile ise tam 4.4 GHz'e kadar vites yükseltebiliyor. Bu da hem oyuncular için gayet yeterli hem profesyonel amaçlar için ideal oluyor. Özellikle zorlu uygulamalar ile uğraşan kullanıcılar ve dijital içerik üretiminde bulunanlar bu işlemcinin performansından bir hayli memnun kalacaklar. Windows 10 işletim sisteminin yerleşik olarak yer aldığı laptopta depolama kapasitesi de bir hayli geniş. 1 TB kapasitesinde Intel SSD'nin konumlandırıldığı ROG Zephyrus G14'te 16 GB kapasitesinde ve 3200 MHz frekansında çalışan RAM'de sağladığı performansa ilişkin dikkat çekici bir diğer detay oluyor. Bu önemli çünkü piyasadaki pek çok oyuncu laptopuna baktığınızda hala 2666 MHz ve 2933 MHz RAM'lerin kullanıldığını görebiliyorsunuz. Yüksek hızı istiyorsanız sadece oyun tarafına değil, iş amaçlı da bakıyorsanız eğer tabii ki laptopa RAM kapasitesine bakmayın sadece. Aynı zamanda megahertz değerine de bakmanız yüksek performans almanız açısından bir hayli önem arz ediyor.
Laptop'ta ekran kartı tercihi ise kuşkusuz Nvidia'dan yana. Max-Q tasarımda Nvidia GeForce RTX 2060 ekran kartı ile beraber 1440p panelde ultra ayarlarda yüksek oyun performansı sağlayabilen laptop böylece oyuncuların beklediği performansı getiriyor. Ray Tracing yani ışık izleme teknolojisinden faydalanma olanağı tanıması bir yana Nvidia'nın getirdiği DLSS desteğinden de yararlanabileceğiniz laptop böylece üst seviye oyun performansı için gayet ideal bir model oluyor. Bilindiği gibi Nvidia son değişikliklerle beraber DLSS 2.0 güncellemesini yayınladı ve bununla beraber oyunlarda donanıma ek yük getirmeden hem görsel kalite hem yüksek performans beklentisi sağlamayı başardı. Öyle ki mesela son dönemin popüler oyunlarından Death Stranding'i DLSS 2.0 kullanarak oynadığınızda %49'a varan performans artışı elde edebiliyorsunuz. Işın izleme özelliğinden faydalanabilmeniz de cabası oluyor. Bu sayede daha doyurucu bir görsellik ile beraber yüksek performans elde etmeniz mümkün. ROG Zephyrus G14 de bunu sağlıyor. ROG Zephyrus G14 ile ilgili bilmeniz gereken birkaç önemli detay daha var. Onları da atlamayalım. Evet, bu cihaz dedik gayet kompakt tasarıma sahip. Kapak kısmında Anime Matrix LED paneliyle farklı bir görünüm kazanıyor. Teknik kadrosuyla mobil platformda çok güçlü bir cihaz oluyor fakat bundan daha fazlası var. Öncelikle bu laptopun serin çalıştığını bilmeniz lazım. Çift fan tasarımı ve 5 adet ısı borusu ile beraber geniş bir havalandırma sisteminin kullanıldığı laptop hava kanalları ile beraber sıcak havayı hızlı dışarı atabiliyor. Elbette tahmin edebileceğiniz gibi laptopu turbo modda çalıştırdığınızda bir miktar fan sesi oluyor fakat bu da gayet olağan bir durum. Laptopun serin çalışmasında önemli etkenlerden biri de az önce bahsettiğim ErgoLift menteşe tasarım oluyor. Bu menteşelerin arka tarafta yarattığı boşluk sayesinde daha fazla hava akışı sağlanabiliyor. Sesten bahsetmişken cihazın sağladığı performans kadar ses sisteminden de bir hayli etkilendiğimin altını çizeyim. Laptopta tweeter'larla beraber dörtlü hoparlör sistemi kullanılmış. Dolby Atmos desteği ile beraber de bu hoparlörler güçlendirilmiş. Böylece oyun oynamanın yanı sıra film izlediğinizde veya müzik dinlediğinizde de gayet doyurucu bir multimedya deneyimi sağlayabiliyorsunuz. Laptopta kullanılan kablolu bağlantı seçenekleri kadar kablosuz bağlantı seçenekleri de önemli. USB açısından bir hayli zengin olan laptopta yeni kablosuz bağlantı standardı olan Wi-Fi 6'da yer alıyor. Öte yandan güvenlik de atlanmamış tabii ki. Güç butonu aynı zamanda bir parmak izi sensörü olarak çalışıyor ve bu sayede Windows 10 oturumunu güvenli ve kolay şekilde açabiliyorsunuz. Sonuç olarak Asus ROG Zephyrus G14 ile beraber gerçekten de etkileyici bir cihaza imza atmış. Sahip olduğu tasarımı, kompakt boyutları ancak buna karşın geniş görüntü sağlaması, güçlü teknik öğeleri ve ek özellikleriyle beraber baktığımızda mobil kategoride hem güçlü hem estetik bir dizüstü bilgisayar arayanların rahatlıkla tercih edebileceği bir model oluyor ROG Zephyrus G14.
Grafik tasarımcı, fotoğrafçı, içerik üretici, profesyonel kullanıcı veya oyuncu olun hiç fark etmez. Şık ve güçlü bir laptop arıyorsanız ASUS ROG Zephyrus G14 muhakkak yakından incelememiz gereken bir dizüstü bilgisayar oluyor. Evet, bu videomuzda ROG Zephyrus G14'ü tüm detaylarıyla inceledik. Eğer hakkında sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın, cevaplandıralım oradan. Yine destek olmak için de abone olmayı unutmayalım diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.